Ablacığım, ne demiştin sen bu kızın adı?
Layla.
Aa, ne öyle ya yayla gibi. Bu arada kızın soyadını biliyor musunuz? Biz stalklayalım internetten.
O ne be?
Yani işte böyle fotoğraflarına falan bakalım diyorum.
Vallahi bilmiyorum, ilgilenmiyorum.
Ablacığım, şimdi bu kız tam olarak nereden çıkmış? Neyin fesi, kimin nesi?
Almanya'dan gelmiş.
Hah, Allah'a bak, iyi halt etmiş ha. Yani yerliler bitti, bir İtalimiz eksikti yani.
Abla sen gördün mü bu kızı?
Ay ne göreceğim ya? Merak etmiyorum.
Yani nasıl bir şey olabilir ki? Herhalde böyle baba Türk, anne Alman falan bir şeydir değil mi?
Yani.
Hı.
Bence olsa olsa şöyle olur. Nedir? Böyle sarışın. Böyle upuzun Rapunzel gibi saçları böyle yerlere kadar falandır herhalde.
Ay değil mi? Böyle dolgun dolgun dudakları vardır böyle. Minicik bir burnu vardır, elmacık kemikleri falan.
Ay bana bak neydi kız? O Almanya'nın ünlü top mu tap mı neydi modelinin adı?
Hı. Aa, Claudia Schiffer gibi.
Ay kolu ha.
Ay.
Ay bir de ne vardı kız? Kulum ne kulum?
Heidi Klum vardı.
Ha.
Böyle top model havaları falan.
Baba. Bunların da böyle var ya belleri incecik olur. Bacakları da nah bu kadar oradan oraya kadar 2 metre.
Ay evet ya.
Top model gibi mi oluyor? Aman tasası bize mi düştü be?
Yani. Yani demek ki Onur eniştemin projesi için buraya mı gelmiş şimdi bu kız?
Yani siz ayrıyken eniştemin proje için yatırım yapası tutmuş nedense. Bak sen biz de yedik.
Ne alakası var? Niye öyle konuşuyorsun şimdi ya? Onur eniştem öyle bir adam mı yani? Ne alakası var Allah?
Vallahi bak söylemeyeyim diyordum ama dayanamayacağım. Koray bugün bir şey anlattı. Aman boş verin ya. Neyse.
Niye boş vereceğiz ablacığım? Hı? Niye boş vereceğiz canım kardeşim? Söyle bakayım sen. Anlat. Dökül ablası. Hadi.
Yani Koray'ın dediğine göre onun bir arkadaşı varmış.
Hı. Hı.
Eniştem de onunla böyle gönül eğlendirip terk etmiş. Yani bu Onur eniştemin yaptığı ilk şey değilmiş.
Aa, bana bak kız. Bunlar dün o yüzden mi böyle yumruk yumruğa falan girdiler ha?
Evet. Yani eniştem bunun duyulmasından geriliyor.
Kız sen hala niye enişte diyorsun bu adama?
Değil mi?
Başka bir şey desene. Onur de, başka bir şey de. Enişte deme.
Deme. Değil mi ablacığım? Deme.
Ah Onur, perişan ettin bizi, perişan. Perişan ettin. Of tamam be, patlama patlama. Geldim. Geldim, geldim. Geldim. Aa, Onur.
Ne haber Lale?
İyi vallahi iş güç. Yerleri siliyorum, toparlıyorum işte, evi süpürüyorum.
Biz de Emir'i görmeye geldik.
Biz derken?
Heh. Aşkım gelsene. Dışarıda üşüyeceksin, gel. Sevgilim Lale. Eski eşim Lale.
Hoş geldiniz.
Memnun oldu ben.
Çok memnun oldum.
İyi ya, biz Emir'i görmeye geldik de fazla vaktimiz de yok. Bir açılışa davetliyiz.
İkiniz mi gideceksiniz?
Hemen çağırırsan. Emir!
Emir! Koş! Baban geldi.
Ne var anne ya, ne var?
Baban geldi diyorum.
Gel bakalım, gel koç. Hoppa! Aslan, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Bak bakalım burada kim var, bak.
Aa, Lale gitti. Ben var bu evde çok sıkıldım.
Dur bakayım toz olmuş burada toz.
Ben de geleyim ne olur.
Aslan oğlum, sen istersin de ben seni götürmez miyim? Tut bakalım Lale ablanın elinden.
Tutma çocuğum.
Lale dur, sana da bir şey vereceğim. İstediğin miktarı yazarsın oraya, tamam mı? Emir artık bizde. Bu arada kusura bakma, yerlere falan ayakkabıyla girdik ama... Gerçi temizlik yapıyorsun herhalde, buraları da silersin. Hadi bakalım, hoşça kal.
Emredersiniz.
Hadi.
Oğlum.
Tamam, kapat. Sağ ol.
Gitti çocuğum. Anneciğim. Emir. Ay çok şükür. Ay çok şükür rüyaymış. Anneciğim, muti ne demek? Ha? Muti denir miymiş el alemin kadınlarına? Cici anne için Almanca mı öğrenilir anneciğim? Olur mu öyle şey? Sakın beni bırakıp gitme, tamam mı? Çok üzülürüm. Muti nein. Nicht Muti. Tamam, yok Muti. Anne. Ay ben kafayı yiyorum galiba. Ay Lale.
Baldız gel gel, yemin ediyorum şampiyonların kahvaltısı ha, gel.
Dağdan gelmiş bağdakini kovuyor. Benim oğlum hiç kimseye mutti falan diyemez. Diyemez.
Anne?
Annem hiç diyemez. Dedirtmem.
Abla iyi misin?
Değilim ama mutti de değilim çok şükür.
Ne muttisi? Nereden çıkardın?
Ben bir bilsem neler olduğunu neler döndüğünü bilebilsem acaba.
Üstüme iyilik sağlık.
Abla şu kahvaltım bitsin çıkıyoruz.
Aa, ne oldu ki ablacığım ne?
Geliyorsun dedim.
Ya ben seninle niye okula geleceğim ya?
Okula gitmiyoruz. Öncesinde boşumuz var. Bir iş halledeceğiz.
Kızım bir kahvaltı etseydin.
Ay utanmadan bir de rüyama giriyor. Ne cesaret be.
<laughs> Ay ilahi, rüyanda gördün sen öyle mi?
Az bakalım rüya mı gerçek mi? Bilmiyorum. El mi mutti, lale mi mutti göreceğiz. Kalksana artık. Yiyemedim bitiremedin şunu. Emir size emanet.
Ayıp ediyorum Baldız, tamam emir bize emanet de yani.
Aa.
Anne ben hiçbir şey anlamadım, bu Mutti nedir ya?
Ben biliyorum galiba Layla diye bir kız bu.
Ha? Layla mı?
Bu Lale'dir de Layla işe yapmıştır o.
Eniştemin projelerinden birine yatırım yapmak için gelmiş Almanya'dan. Ablam da bunu...
Kıskanıyor.
Evet.
Zaten bir Layla'mız eksikti. Oh o da geldi tam oldu tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.